Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda.
Ben de Eyüp.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok iyi bir şey yapıyoruz.
Yeni aldım.
Yeni aldığımız Clash Royale
Clash Royale on dördüncü seri.
ve
Yeni aldığımız Pokemon Unite kartlarını açacağız.
evet arkadaşlar, Emin dediği gibi ilk önce Clash Royale'den açacağız. Çünkü Clash Royale'de e, yedi tane falan var.
Biraz daha az. Pokemon Unite'yi bayağı aldım.
Şunları sen aç. Ben üç tane açtım. Eyüp'e de dört tane verdim. O da onları açsın. Arkadaşlar ben başlıyorum.
İlk önce sen başla.
Videomuz çok uzun olmasın.
Yani çok uzatmayalım. Sonra gelemez.
Sen de bir taraftan aça dur da sonra gösterirsin. Oyalanmayalım. Arkadaşlar ilk önce birini göstereceğim. Genelde herkesin bence destede kullandığı karttır bu.
Oklar.
Oklar. Bilirsiniz. Burada yeni serilerden bize eski vardı. Biraz ee, şey oldu. Yabancı geldi. Bunu da herkes bilir. Elektro, elektro büyücü. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar. Genellikle sevilen bir karttır. İskelet ordusu.
Pekka'ya atarsın.
Diğeri de dev kartopu.
Çok iyi. Hemen benim peşime sen de aça dur gene.
İyiyiz. Allah.
Hızlı olalım.
Oh.
Bir tarafta bombacı.
Mülayim.
<laughs> Bir tarafta top arabası.
Açamadım.
Ben açtıklarımı buraya koyuyorum. Benim açtıklarını oraya koyar. Başka bir tane mi açsaydın onu açana kadar? Ben açayım seninkileri.
Arkadaşlar.
Bunları açmak da ölüm ya.
Yaratıcı. Arkadaşlar. Oklar.
Aynısı mı çıktı acaba?
Aynen. Arkadaşlar elektro büyücü abimin aynısı çıktı.
Aynen. Sen onu aça dur. Ben de demin açtım ama bakmadım. Oo çok iyi. En sevdiğim kartlardan birisi arkadaşlar.
Açtım.
Hatta kesin de bayağı severim. Balon! Çok gıcık eder.
Severim.
Ve golem.
Golem.
Çok iyi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Balon.
O gene aynısı lan.
Golem.
Çok iyi. Sonuncuyu da gene Eyüp açsın. Ona dört tane verdim zaten, o açıyor her türlü.
Arkadaşlar.
Gene aynı bombacı.
Bombacı mülayim. Top arabası. Arkadaşlar biraz kartlarımız kartlarımız aynı oldu ama bu sebepten dolayı biraz
Biraz uzun süreli tut. Sen hemen böyle yapıyorsun. Olsun, bir şey olmaz.
Böyle hemen arkadaşlar ee, şeyleri geçiyoruz. Pokemon kartlarına.
Bir videoyu durdursak mı?
Bir durduralım, sayalım, öyle bölüşelim, ondan sonra devam edelim.
Saysak. Arkadaşlar bir videoyu durdur.
Durduruyorum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Ee, şey yaptık. Bölüştük. Kişi başı on üç düştü. Ben hemen başlıyorum hiç oyalanmadan. Vaktimiz bir tık kısıtlı. Ben ilk defa böyle Pokemon kartı açıyorum. Bilmiyorum o yüzden.
Arkadaşlar ben de açıyorum. İlk defa açıyorum. Tamam.
Potion. Böyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar bilenleriniz varsa bilir yani.
Yani bilenler bir like atsın.
Biz çok bilgimiz yok Pokemon.
Bir de arkadaşlar ee, <clears throat> kanala abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Bu aralar çok like gelmiyor. Önceki kart açılımında çok gelmedi. Bu videodan sonra e, futbol kart açılımı da yapacağız. İnşallah biraz güzel like gelir. Biraz daha abone olun lütfen. Rica ediyorum. Olursanız sevinirim. Bir de böyle bir şey çıktı.
Bir dakika.
Adı ne? Dartrix.
Daha.
Ben çok bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz yabancısıyım. Ben de gene açı durayım da Eyüp hemen sunsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Squat diye bir şey çıktı. Oo, Pikachu!
Çok iyi.
Arkadaşlar Pokemon'lardan bildiğim bir tek Pikachu var.
<laughs> Sen de bunu gene aça dur. Dragonair.
O Dragonair galiba güzel.
Şöyle. Oho. Z Zeraora. Arkadaşlar ben adlarını çok okumayacağım. E, vakit kaybetmeyelim. Siz zaten biraz uzun durduruyorum. Orada okursunuz. Okuyamazsanız da videoyu durdurup okursunuz.
İşte arkadaşlar.
Arkadaşlar o videoyu odamızda çekemiyoruz. Uzatmamız bozuldu.
Arkadaşlar Charizard. Ben söyleyeceğim yine de. S P A T K Space. Arkadaşlar biraz uzun.
Gözlü.
Arkadaşlar bu gözlük bilmiyorum, eşya olabilir.
Adını söylemiyorum ben. Siz orada gerekirse durdurup bakarsınız. Şöyle. Arkadaşlar iki dakika bir durdurun videoyu. Arkadaşlar ee, annemi uyardım çok ses olması için. O yüzden durdurun.
Arkadaşlar maç okey.
Okumana gerek yok ya. Onlar durdurup okur. Öyle yani. Çok iyi. Keşke Clash Royale biraz daha olsaydı ya. Ama genel bir Pokemon alalım dedik. Aa, bana gene aynı ikili çıktı. Ben şöyle artık iki iki göstereceğim. Şöyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bilgime göre sadece mor, arkası mor olanlar güzel gibi bana göre.
Senin kaç kartın kaldı? Bir say bakayım elindekiyle birlikte. Bir.
dokuz.
Tamam. Arkadaşlar e, bu videomuz burada bitsin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunun ikinci serisinde de devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Zaten e, bu videonun peşine gene video çekeceğiz. Çok uzun olmasın diye e, şey yapmıyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Arkadaşlar gene söylüyorum. Çok like gelmiyor.
Like gelmiyor.
Like biraz gelsin yani. Siz ne kadar bak beş beşin üstü like gelirse po ya Pokemon yaparız, ya futbol yaparız, ya Clash Royale yaparız, ya kafa topu yaparız, ya bir şey yaparız yani.
Clash Royale.
Her türlü bir şey yaparız. <coughs> Pardon. Ya da bütün e, kartlardan alırız. Bir beşer tane falan. Hepsinden açarız yani. Neyse bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.